Selam millet. Mehmet Emin ben. Bugün sizlerle beraber kendi oyun bilgisayarınızı nasıl toplayacağınızı adım adım öğreneceğiz. Evet, yanlış duymadınız. Artık o pahalı hazır sistemlere mecbur değilsiniz. Kendi canavar bilgisayarınızı kendiniz oluşturacağız. Heyecanlı mıyız? Hadi başlayalım. Bilgisayar toplama, aslında kendi ihtiyaçlarınıza uygun bir bilgisayar oluşturmak için farklı parçaları bir araya getirme sanatıdır. Korkmayın, düşündüğünüz kadar zor değil. İşte karşınızda adım adım bilgisayar toplama rehberi. Arkadaşlar, her şeyden önce bilgisayarınızı ne için kullanacağınıza karar vermelisiniz. Oyun mu oynayacaksınız, yoksa video mu düzenleyeceksiniz? Belki de ofis işleri için kullanacaksınız. Her ihtiyaca göre farklı bileşenler gerekebilir. Bütçenizi de baştan belirlemek çok önemli. Sonuçta uçamayız değil mi? Cebimizdeki paralara göre hareket edeceğiz. Unutmayın, en pahalı parçalar her zaman en iyisi olmayabilir. Bilgisayarı ne için kullanacağınızı belirleyin. Bütçenizi netleştirin. Şimdi sıra geldi bilgisayarımızın kalbini ve beynini seçmeye. İşlemci, yani C P U, bilgisayarımızın hızını belirleyecek. Oyunlar için güçlü bir işlemci şart. Anakart ise bütün parçaların birbiriyle konuşmasını sağlayacak olan önemli bir parça. RAM'imiz ne kadar büyük olursa bilgisayarımız o kadar çok programı aynı anda çalıştırabilir. Depolama içinse S S D şart. Oyunların ve programların hızlı açılması için birebir. Ekran kartı ise oyunlardaki o muhteşem grafiklerin mimarı. Güç kaynağı ise tüm bu gücü sağlayacak olan kahramanımız. Kasayı da unutmayalım, bütün bu parçaları içine yerleştireceğimiz şık bir yuva seçmeliyiz. Son olarak işlemcinin hararetle kavrulmaması için bir de soğutma sistemi almalıyız. Ve tabii ki bilgisayarımızın can damarı olan işletim sistemini de unutmuyoruz. Bilgisayar toplamak için gerekli temel bileşenler şunlardır: İşlemci, anakart, RAM, depolama, ekran kartı, güç kaynağı, kasa, soğutma sistemi, işletim sistemi. Arkadaşlar dikkat! Parçaları seçerken birbirleriyle uyumlu olmalarına çok dikkat etmeliyiz. Yoksa bilgisayarımız çalışmaz. Anakartımız, işlemci, RAM ve ekran kartımızla uyumlu olmalı. Güç kaynağımız da tüm sistemin enerji ihtiyacını karşılayabilecek güçte olmalı. Yoksa bilgisayarımız açılmaz, açılsa bile performansı düşük olur. Bu konuda internet sitelerinden ve forumlardan yardım alabilirsiniz. Seçtiğiniz bileşenlerin birbirleriyle uyumlu olduğundan emin olun. Özellikle anakartın işlemci, RAM ve ekran kartı ile uyumlu olmasına dikkat edin. Güç kaynağının tüm sistemin enerji ihtiyacını karşılayabilecek kapasitede olduğunu kontrol edin.
Parçaları seçtikten sonra sıra geldi onları en uygun fiyata bulmaya. Güvenilir satıcıları ve internet sitelerini karşılaştırın. Fırsatları kaçırmayın. İndirim kuponları ve kampanyaları takip edin. Unutmayın, her kuruş önemli. Güvenilir satıcılardan veya bilgisayar malzemeleri satan mağazalardan bileşenleri temin edin. Fiyat karşılaştırması yaparak bütçenize en uygun seçenekleri bulun. Ve geldik en heyecanlı kısma, parçalarımız elimizde, şimdi onları bir araya getirme zamanı. Öncelikle kendimizi statik elektrikten korumak için antistatik bileklik takıyoruz. Sonra anakartımızı kasaya yerleştiriyoruz. İşlemciyi dikkatlice sokete yerleştirip soğutucusunu takıyoruz. RAM'leri slotlarına takıyoruz. S S D veya H D D'mizi bağladıktan sonra ekran kartını P C I E slotuna takıyoruz. Güç kaynağını bağlayıp tüm kabloları düzenliyoruz. Son olarak da kasanın kapağını kapatıyoruz. Tebrikler, bilgisayarınızı topladınız. Hazırlık. Antistatik bileklik takarak statik elektriğin bileşenlere zarar vermesini önleyin. Anakartı yerleştirin. Kasanın içine anakartı monte edin ve vidalarla sabitleyin. İşlemciyi takın. İşlemciyi anakart üzerindeki sokete dikkatlice yerleştirin ve soğutucuyu takın. RAM'i takın. RAM modüllerini anakart üzerindeki slotlara yerleştirin. Depolama birimlerini bağlayın. S S D veya H D D'yi kasa içindeki yuvalara yerleştirin ve anakarta bağlayın. Ekran kartını takın. Ekran kartını anakart üzerindeki P C I E slotuna yerleştirin. Güç kaynağını bağlayın. Güç kaynağını kasaya sabitleyin ve tüm bileşenlere güç kablolarını bağlayın. Kablolama, tüm kabloları düzgün bir şekilde bağlayın ve kasa içinde düzenleyin. Kapatma, kasanın kapağını kapatın ve vidalarla sabitleyin. Şimdi derin bir nefes alıyoruz ve güç düğmesine basıyoruz. Heyecan dorukta. Bilgisayarımız açılıyor mu? Evet, BIOS ayarlarını kontrol edip işletim sistemimizi kuruyoruz. Gerekli sürücüleri yüklüyoruz ve bilgisayarımız kullanıma hazır. Bilgisayarı açın ve BIOS U E F I ayarlarını kontrol edin. İşletim sistemini kurun. Gerekli sürücüleri yükleyin. Artık son aşamadayız. Bilgisayarımızın düzgün çalıştığından emin olmak için birkaç test yapıyoruz. Oyunlar oynayıp performansını değerlendiriyoruz. Gerekirse bazı ayarları optimize edip performansı daha da artırabiliriz. Bilgisayarın düzgün çalıştığını test edin. Gerekirse performans ayarlarını optimize edin.
Evet arkadaşlar, bu adımları takip ederek siz de kendi oyun bilgisayarınızı toplayabilirsiniz. Artık o pahalı hazır sistemlere mahkum değilsiniz. Kendi canavarınızı yaratmanın verdiği gururu yaşayın. Unutmayın, bilgisayar toplamak bir sanattır ve her seferinde daha da ustalaşırsınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.